Poşet çay artık doğada.
Şehrin Caz Hali. 18. Uluslararası Akbank Caz Festivali.
Yine mi Nalan?
Fiorino diyorum abi.
Onu paylaşmaya hazır olun. Ticaretin yakışıklısı, şimdi ailelerin de yakışıklısı. 2009 yılının ticari aracı Fiorino. Kombi Emotion versiyonuyla Fiat showroomlarında. Fiat Ticari Araçlar.
Bankasını cebinde taşımayı sevenler, bu topraklar ondan hızlısını, ondan hesaplısını, ondan kolayını görmedi. Demedi demeyin. Bundan böyle iş cepte bitecek. Sen de bankanı cebinde taşımak için iş cep boşluk müşteri numaranı yaz, 4402'ye gönder. İş cep, İş Bankası'ndan.
Hyundai Keyifli Sürüş Festivali 9-12 Ekim arasında Hyundai yetkili satıcılarına gelin, hayalinizdeki Hyundai'lerle bir tur atın, çekilişle muhteşem bir i10 kazanın. Daha birçok sürpriz hediyeyi ve Otoşov'a özel kampanyayı kaçırmayın. Hyundai, Drive Your Way.
Yeni Etiform mısır ve pirinç patlağıyla formdaysan her şey mümkün.
En büyük arzumuz gerçekleştiğinde arzu saplantıya dönüşür. Sırlar açığa çıkar. Oscar ödüllü Penelope Cruz. Oscar ödüllü Ben Kingsley. Aşkın Peşinde. 10 Ekim'de sinemalarda.
Bitkilerin sihirli gücü Milliyet'le evinize geliyor. Yoğun istek üzerine Bitkisel Sağlık Rehberi kitabı. Profesör Doktor İbrahim Adnan Saracoğlu'nun hazırladığı kitap Amerika'da referans gösteriliyor.
Obeziteden kansere, romatizmadan selülite kadar pek çok sağlık sorununun önleyici çözümlerini bu kitapta bulacaksınız.
Her derde deva yüzlerce bitkisel formül, kolayca bulunan şifalı bitkiler ve çok özel kürler. Kitabınız Milliyet'le sadece 19 kupona. İlk kupon yarın Milliyet'te.
Bir gün kolesterolünüz yükselebilir. Besel Proaktif'te bulunan bitkisel steroller kolesterolünüzü düşürmeye, kalp ve damar sağlığınızı korumaya yardımcı olur. Besel, kalbini sev.
Sarayalı'dan şaşırtan kampanya.
Ay inanmıyorum. Sarayalı'da bir alana bir bedava mı?
Üstelik bonusla 12 taksitle seneye ödemeye başla.
Siz de Sarayalı'ya gelin, siz de şaşırın.
Çünkü siz saraylara layıksınız.
Costa Oksi'de bulunan aktif oksijen formülü sıvılarla kıyaslanamayacak kadar güçlü. Gelin bunu kan, hardal, domates ve çimen lekeleri ispatlayalım. Geniş Costa Oksi'nin sıvı leke çıkarıcılardan ne kadar üstün olduğunu birlikte görelim. Leke çıkarmada Oksitoz'un üstünlüğü ortada. Geniş Costa Oksi ile yıkayın, lekeleri aklayın.
Ahmet Bey, Ahmet Bey, anneniz.
Ne olmuş anneme?
Üşümüş. Çok üşümüş.
Ne?
Eğer Alf'iniz yoksa anneniz üşüyebilir, hatta donabilir. Ona bir Alf alın, anında ısınsın, verimli ısınsın, başı da ağrımasın. Alf, yaşam bu teknolojide.
Otomobilinizi korumanın daha akıllıca bir yolu var. Koç Alyans Kasko. Otomobiliniz için tüm risklere karşı güvence Koç Alyans acentelerinde.
Koç Alyans Kasko'ya geçenlere hasarsızlık indiriminin üstüne ekstra %25 indirim de bizden.
Arkadaşım geldin mi?
Geldim hocam.
Hangi yüzle geldin?
200'le geldim. Son sürat geldim yani.
Ne oldu yüzüne?
Börtü böceğe dalmışım ben, o heyecandan hiç anlamadım bile.
Kes, ver kampanyayı.
Ha evet. 20 Ekim tarihine kadar Shell istasyonlarından yapacağınız 100 YTL ve üzeri ikinci ve üçüncü alışverişlerinizin her birine 5'er YTL, dördüncü alışverişinize 20 YTL, yani toplamda 30 YTL ekstra max puan hediye.
Kampanyayı duyan ne yapsın?
Ya çıldırsın artık aman. Yani dünya umurunda olmaz.
Arkadaşım, ver sloganı Shell'e doğru.
Herkes maksimumda. Hocam çok özür diliyorum.
Shell, harekete geçirir. Poşet çay artık doğadan. Tiger Woods, 5 yaşından beri şampiyon. Roger Federer, kortların üst üste 4 yıl kazanan tek yıldızı. Thierry Henry, Avrupa ve Dünya Kupası sahibi. Kenan Sofuoğlu, en fazla birincilik rekoruyla dünya şampiyonu. Fusion Power Phenom'la her gün nasıl bir fenomen olduğunu göster. Fusion Power'ın rahatlatıcı mikro titreşimleri sürtünmeyi azaltır. Bıçakları neredeyse hissetmezsin. Sen de Gillette'in en rahat tıraşıyla güne başla. Kendini göster, fenomen ol.
Hadi durmayın. Bırakın saçınız ıslansın. Çünkü şimdi Koleston'un suya dayanıklı renk koruma sistemi var. Yoğun parlaklık veren bakım kürümüz saç renginizle su arasında 6 hafta boyunca süren bir koruma duvarı oluşturur ve saç renginizi %80 oranında korur. Siz de Koleston suya dayanıklı renk koruma sistemiyle tanışın, saçınızın yoğun rengini ve ışıltısını koruyun. İşte bu Koleston'un sihri.
Acı çok kaliteli. Ama bu kadar ucuzunu görünce dayanamıyorum. Tasarruf etmek lazım değil mi? Aa, bunlar da ne? Ucuzunu aldınız ya, birkaç çamaşıra mal olabilir. Aa, Ayşe teyze, tasarruf edeyim dedim, pahalıya patlıyordu.
Ace çamaşırlara da bütçene de dost.
Devir Ace ile tasarruf devri.
Ace, lekelere düşman, cebinize dost.